Herkese yepyeni bir videoyla merhaba. Ben Nuray Wiegand, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en en çekmeyi istediğim videolardan birini çekeceğim. Çünkü bugün e, Türk Festivali'ne gidiyoruz. E, hava yağmurlu. Şimdi göstereceğim zaten. E, Eylül ayındayız aslında ama yani mesela ablamla konuştum. Ablam diyor ki denize gidiyorum. Burada hava yağmurlu, hani kıyafetlerimiz falan böyle şey yani. İşte yani <laughs> yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi e, Türk Festivali'nde Türk işte müzikleri, Türk yemekleri falan olacak. Bunların hepsini göstereceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü e, bir sene oldu tam işte Türkiye'ye gitmedim. İşte bakalım. Allah'ım yağmura bak ya. Sık bak ya.
Bak ya.
Ay muhteşem kokular var ya. Ay Christian. Perfect.
Más que cantor artista con vicio de canto. Ya ves, mía Buenos Aires, no falta siempre el aire cuando no está tu voz.
Hast du gesehen, Betül?
Bist du glücklich?
Ja, ich bin glücklich. <laughs> It's okay.
Nicolás, Nicolás.
Christian? Tarafa geçeceğim şimdi. Ve Betül burada. <laughs> Şey ya, annem dedi ki Türk Festivali'ne gidiyorsan çek, izleyelim.
Aynen. Gel bak şu tantuniyi çek şöyle yakından.
Ay tantuni.
Ben çok bir şey almadım. Christian'ın elinden hemen göstereyim iki dakikada. Christian, kannst du mir geben? Şu bebiş için böyle tırnak makası, e, törpüsü ve e, normal e, tırnak şeyi. Yani bu iki çeşit de böyle satılıyormuş. Neyse böyle paket olarak aldım. Christian böyle Essence'in koyu renkli concealer'ını aldım. E, matmış bu. Şurada denedim zaten. Şey e, kontür olarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü burada normal krem kontür bulamadım. Bir N Y X'inkini bulmuştum. O da sadece şey kalmış. E, Şimdi eve geldik ama e, yani vlog çok kısa oldu. O yüzden e, ertesi günde, yani bugün cumartesi günüydü, yarın pazar. Yani hafta sonu vlog olarak şey yapabilirim. Çünkü çok kısa sürdü. Bu arada yani hava çok kötü olduğu için çok fazla gezemedik. Bir de e, şey, hani ben Türk festivali demiştim ya, Türk değil aslında bütün ülkelerin şeyiymiş bu arada. Ama tabii ben daha çok Türk yemekleri falan <laughs> filan yedim. İşte yaprak sarması falan gördünüz zaten. Sonradan da baklava falan da aldım ben. Böyle. <laughs> Peki.
Von der schwätze ich mit dem Schlagen über, den kriege ich einen Sprinter.
Genau.
Muss er Geld geben oder kriegst du ihn so?
Muss ich fragen. Muss ich natürlich den Sprit bezahlen.
Ja, frag mal. Ja, und dann, er macht ja den Sprinter, der Sprinter ist doch besser wie der Hänger.
Will doch dem nicht noch, noch Geld geben.
Ich spreche mit Albert, ob er mir mal einen Hunger gibt am Samstag.
Das wäre das Einfachste.
Brauche ich noch Hänger. Ist mir auch lieber. Bin ich viel schneller.
Şimdi Kartoffelfest'ten çıktık. Şeye gidiyoruz. Başka bir festivale gidiyoruz. Bu da ya o Kartoffelfest zaten bizim evin hemen iki met-, iki kilometre yakınında bir yerdeydi. Şimdi bu gideceğimiz yerde şey, Tann diye bir yer. Yani şeyin adı, e, geldiğimiz yerin adı Tann. Bir festivale geldik. Ne festivali tam ben de bilmiyorum. Şimdi orayı da göstereceğim. Bu arada üstüm falan değişmemiş ama altımı değiştirdim şöyle. Şey, e, Christian komm hier.
Was machst du Video mit Kartoffelfest? Das war doch Schrott.
Ya.
Müll. Kannst hier machen.
Şimdi işte buraya şey yapacağım. Christian da diyor ki Kartoffelfest yok küçüktü. Gerçekten şey yani Kartoffel dedim, patates festivali yani Türkçesi tam olarak. Şimdi de birazcık Tann'ın sokaklarını falan göstereyim size. Ay.
Anschluss ist einfach nur dumm. Hier kannst du die Taschen gucken. Hier kannst du, kannst du, kannst du deiner Schwester zeigen. Noch mehr kaufen und sowas. Ich glaube, das, ich glaube, das Fleisch von den
Christian hemen yemeye başladı. Ben böyle tavukla mantar aldım. Christian da böyle bu şey domuz etiymiş bu arada, onu yedi. Domuz ha?
Nein.
Domuz. <laughs> Du bist domuz. Ey.
Was ist das denn? Dein Bauch kommt. Mach nicht mich, mach doch hier.
Das ist mir nicht. Ja, das ist was für dich. Ein Lama, guck mal da.
Aa, ich möchte sehen.
Ja, komm.
Komm.
In Deutschland sagst du Lama.
Lama.
Ja. Türkisch? Aber du weißt, die spucken. Die machen t. Weißt du das?
Ja, Türkisch Spa.
Wie?
Spa.
Lama. Ja. Wo seid ihr denn jetzt?
Burası da Christian'ın mekanı. En sevdiği şeyler Haribo.
Guck mal, hundert Gramm, zwei Euro. Hier ist S B Union. Alles, wir waren da in meinem Fall dieses äh, Company, da kannst du die alle kaufen.
Ya.
Wir waren da, wo wir Grillsachen gekauft haben, weißt du noch? Da bezahle ich vier, fünf Euro für tausend Gramm.
Aa, şunlar çok güzel oluyor. Ich kann später kaufen. Jetzt ich bin so full.
Nur Mädchen.
Was?
Wann war das? Wann war das? Keine Ahnung, ich hab verloren. <laughs> Der hat immer Probleme, wenn der irgendwo, immer, also immer der Buchstabe irgendwo drin hängt. Der, oder sagt der Julian, er war.
Jeden Tag essen. Dann habe ich viele Kleider gekauft.
Was? Ja, und der kauft drei T-Shirts für hundert Euro, der Idiot. hundert Euro, drei T-Shirts, das verarscht, oder waren es zwei?
Hmm.
Shirts kosten hier online dreißig Euro. Geht's mal in die Türkei. Da bezahlst du für ein T-Shirt vier Euro.
Siehste hier Fischbrötchen war.
Teuer, aber egal. One Piece, der Film geht fast drei Stunden, zweieinhalb. Ich habe die heutige Folge gar nicht geguckt und ich habe heute die vom letzten Sonntag geguckt.
Das Bier im Zelt war gut und herrlich kühl. Da trank der Franz viel zu viel. Früh am Tag.
Eve geldik şimdi. otuz ikinci haftaya girdim. İşte büyümesi de karnımın bu şekilde. Yalnız bayağı büyümüş şu an, fark ediliyor bayağı bayağı.
Ah, bu arada şey aldım. Hmm, şöyle bir şey aldım. Ne derler onu? Büstiyer gibi yani şey. Böyle rahat oluyor. Large aldım. Çünkü large X large yazıyor ama ya olur hani büyük de gelmez. Bence tam olur gibi geliyor. Şey çünkü artık e, hem şu dönemde hem de emzirme, emzirme döneminde hep evde de olacağım için ben normalde dışarıda bu tarz sütyenler kullanmıyorum ama evde falan ya da spor yaparken yine evin içinde falan bu, bu tarz şeyler kullanıyorum. Da çok bol bir şey giyeceksem üstüme. Bu arada böyle artık hafiften böyle şişkinliğim, böyle yüzüm falan bayağı şişkin. Görüyor musunuz? Ay. <laughs> Neyse, şimdi o zaman ben bir zaten çok fazla bir makyaj yapmadım ama makyajımı beraber çıkartalım. Ondan sonra artık videoyu kapatırım. Şimdi saçımı öncelikle şöyle bir tokayla tutturacağım. Ondan sonra da yani çok çok bir makyaj yok yok ama e, açıkçası fondöten falan kullandım. Neden diye sorarsanız bu aralar böyle bir cildim şey şöyle bir e, bunu ben D M'den almıştım aynen. E, makyaj temizleme şeyi. Yağ. Ben böyle elimde iki taraflı yayıp ondan sonra da işte gözüm, kaşım her yerime uyguluyorum çıkartmak için. Ha, ama bundan çok memnun kaldım yani çok güzel temizliyor mu? Çok güzel temizlemiyor ama artık aldım. Yani illa suyla işte şeyle falan bayağı üstünden geçiyorum yani. Neyse. Görüyor musunuz? Yani böyle bütün makyajı aktarmadı. Kirpiklerimde falan hala rimel var. Ay bulanık görüyorum şu anda. Neyse. Şimdi de yani şöyle göstereyim.
Şimdi Nivea'nın şu makyaj temizleme toniğiyle geçeceğim üstünden. Makyaj temizleme toniği değil de normal tonik yani. Daha sonra şununla, e, bunu ben nereden almıştım? Marketten aldım yani. Bio bir krem. Ben bununla çıkartıyorum gözlerimi bu aralar. Ama normalde vazelinle çıkartıyorum da. Son olarak Nivea'nın şu kremini süreceğim, yüz kremini. Şimdi de şu B B iki'nin getirdiğim gözaltı kremini kullanacağım. Tam bir yıldır kullanıyorum ve hala bitmedi. Şu kadarcık kullanıyorum ama gerçi. Biterse iyi bir göz kremi, göz çevresi kremi almayı düşünüyorum. Ve yüz kremi. İşte şimdilik. Son olarak da şu Nivea'nın e, dudak koruyucusunu kullanacağım. Bu da bir sene oldu yine neredeyse bitmek üzere. Bunu hep kullanıyorum. Ve işte makyajım temizlendi. Videoyu da artık burada kapatıyorum. Ee, buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.